Merhaba arkadaşlar. Bizim biz burada kahvaltı yapmaya Biraz sesli söyle. Ne Bizim biz ama ağaçtan bir şeyler dökülüyor arkadaşlar kahvaltımıza. Hemen üzerlerini kapatmalıyız. Evet arkadaşlar. Şunları bir kapatayım. Sizinle konuşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ne oluyor ya? Ağaçtan bir şeyler dökülüyor. Evet, bir şeyler. Tamam, evet. Şimdi biz bugün piknik yapmaya geldik, değil mi Hüseyin? Evet. Kiminle geldik? Babamla, babaannemle, annemle, benle ve de ben kalmaz. Evet, hep birlikte pikniğe geldik biz. Evet. Biz altı kişi olduk. Altı kişi mi olduk? Evet. Bence biz dört kişiyiz. Ama Buse'nin babasıyla babaannesi gitti gelmiyor. Evet, üç kişi, kişi olduk. İki kişi kaldık burada değil mi? Evet. Bir de burada DGB'nin karar dinledi babasıyla. İki kişi oldular onlardan. Evet. Dün kaç Bir, iki, üç. Birazdan gelecekler ve hep birlikte kahvaltı yapacağız değil mi? Evet, sonra da kahvaltıyı hapur hapur yiyeceğiz. Evet. Sonra gezeceğiz buraları. Her yere gideceğiz. Oyun oynayacağız, değil mi? Evet, ama ne oynayacağız? Ne istersen onu oynarız. Yakalamaç, ebelemeç. Ondan sonra cıma bakarız. Etrafta park varsa parka gideriz. Değil mi? sana arkadaş buluruz. Bak komşularımızın kızları var. Onlarla oynarız. Bir sürü oyun oynarız. Bugün eğlenmeye geldik değil mi? Evet ama burada park yok. Ben sana bulurum. Evet anne. Uzaklarda bir yerde park var. Mutlaka vardır değil mi? Evet. Bir tane daha yolları çözüyorsun. Sonra da gidiyorsun. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Anne. ah ah senin babasıyla, baban geldi. Arkadaşlar bakın. Baba, <laughs> baba. Baba. Baba kalk gölün kenarına sen de seni görsünler. Dikkatli ol. Bakın gelemiyorlar. Bu sen nereye? Buradan. Bakın, bakın Buse'nin babasıyla babaannesi arkadaşlar. Seslen şimdi Buse'n. Baba. Baba. Anne, o bu taraftan git. Yol arıyorlar kızım buraya gelmek için. Buse'm sen nereye? Buse'm nereye? Gidebilirsin, gidebilirsin. Bak. Düşersin aşağı inme bul sen. Bekle orada gelecekler. Bekle orada kızım. Aşağı inme bul sen. Daha ileride daha dar bir yer var Hakan. Hakan. Hakan şurada daha dar bir yer var sanki. Baba. Ayağınız ıslanır. Baba. Gitme bu sen. Evet çok dikkatli geldiler. Evet en sevdiğin bulmuş değil mi?